Çin'de on yedi kişinin ölümüne neden olan ölümcül virüs Amerika'ya ulaştı. Dünyada salgın alarmı verildi. Panik dalga dalga yayılırken gizemli virüs Türkiye'ye gelir mi sorusu akıllarda.
We have therefore made the assessment that COVID nineteen can be characterized as a pandemic.
Dünya Sağlık Örgütü'nden bir haber var. Küresel salgın ilan edildi. Bu her şeyi değiştiriyor.
What?
En zor zamanlarda bile dünyanın her yerini kolaylıkla gezmek istiyorsan eğer, o zaman Açık Hava Müzesi'ni Instagram'dan takip et. Dünyanın dört bir tarafı Açık Hava Müzesi. Gelin birlikte görelim.